Cümleten selamünaleyküm. Ben İsviçre'den Coşkun. İsviçre'den herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi. Güneşli, güzel bir havada yine sizinle beraberim. Bugün size işe gitmeden önce kısa bir uçum videosu izleteceğim. Allah nasip ederse. Ee, kuşlarımız yavaş yavaş dışarıya çıkıyor. Kapılarını açtım. E, bu arada da yeni bir hedef yaptık kendimize. Burada kendimizin sabit hedefimiz yoktu. Ee, geçen gün Sinan kardeşim sağ olsun buraya bir sabit hedef yapmış. İnşallah mal sahibinden izin alabilirsek e, bu hedefimizin içini dolduracağız. Daha da güzel bir hale getireceğiz. Kuşlarımız da yavaş yavaş hedefe alışmaya başladılar. Ee, birazdan bunları kaldıracağım. Ee, bir yaklaşık yedi sekiz tanesini toplu uçuracağım. Çünkü e, birazdan işe gitmek zorundayım. Öğleden sonra çalışıyorum arkadaşlar. Ee, hava çok güzel. Kuş uçurmaya çok müsait fakat e, çok soğuk. Hala belli yerlerde kar kırıntıları var. Ee, şöyle çatıları da göstereyim. Çatıların bir bölümü de beyaz. Ama e, kuş uçurtmak için her şey müsait. Tabii atmacalar havada kuşlarımızı rahat bırakırlarsa. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Kuşlarımız evet gördüğünüz gibi hedefe çabuk uyum sağladılar. Sinan da güzel yapmış. E, mal sahibinden izin alırsak içine çakıl makıl koyup dolduracağız iyice onu. Çünkü turnuvada bize bir hedef lazım. E, daha önceki hedefimiz seyyar bir hedefti. Yerinden kaldırabildiğimiz bir hedefti. E, bunu standart kurmuş buraya. Eğer adam bir problem çıkarırsa belki yerini bir metre, iki metre başka taraflara kaydırırız. Onun dışında kuşlar efendim bir şeyden ürktüler galiba. Evet. Evet, kuşlarımızı uçurmak için bir bölümü de içerideydi. Onları da dışarıya çıkartalım. Bunlara bir beş on dakika uçum verelim arkadaşlar. Ondan sonra da ben de yavaş yavaş e, işe doğru gideceğim. Buradaki kuşlarımızın e, üç tanesi Sivas, bir tanesi dumanlı kendi kendi kuşlarımdan. Bir tane de aralarında Sırp kuşu var. Bunu özellikle bütün kuşlarımın arasında uçuruyorum ki kuşlara yükseltsin diye. Burada da beyazlarımız var. Şunları da yavaş yavaş çıkaralım arkadaşlar. Kardeşler de çıksınlar. Biraz hava alsınlar. Hadi bakayım çıkın. Hadi aç. Hadi bakayım siz de çıkın. Evet zaten e, bir bölüm hemen kalktı.
Evet, ben de şu sopamı alayım. Şu kuşlarımızı yavaş yavaş uçuralım arkadaşlar. Nerede benim meşhur sopam? Evet, sopamız burada. Oo, çok soğuk arkadaşlar, çok soğuk. Evet, şu uçan Arap kuşumuz da kanadı kırık olan kuşumuz. Hayret, o da o da uçtu. Şu kuşumuzun kanadı kırık arkadaşlar. Şu alttaki. Evet, şu, şu anda görülüyor. Evet. Bu kanadı kırık kuşumuz. İn, in oğlum sen in. Uğraştırma bizi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi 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 hadi. Evet. Kuşlarımızın büyük bir bölümü uçtu arkadaşlar. Şu sopamızı yerine koyalım. Şöyle kuşlarımıza bakalım. Evet. Böyle bir de yakınlaştıralım bunu. üç, altı, sekiz. Şu anda havada net on tane kuş var arkadaşlar. Ee, havada dikkat ettiyseniz iki tane beyaz var. Bu beyazlardan birisi bize hediye geldi arkadaşlar. Kayseri kuşu. Ee, bu kuşumuzun da ne yaptığını merak ediyorum. Bir iki günden beri uçuruyoruz bu kardeşimizi de. Uçuşu iyi fakat daha her, herhangi bir şeyini göremedik havada. Evet, görüyorsunuz çatlıyor. Oo, bu arada da kuşlar da tabii dikildiler. Zaten şu anda atmaca gelse arkadaşlar <laughs> kaçış kuçuş yok, kesin bir tanesini alır. Evet, dört tanesi ayrıldı arkadaşlar. Şöyle dört tanesi iyice dikildi. Diğer grup aşağıda ama diğer dördü iyice dikildi.
Evet. Evet, dördü çok yukarıya doğru çıktılar. Tabii bunda e, yanlarındaki Sırp kuşunun da etkisi var. Büyük bir ihtimalle yukarıda o gruptan kopan Sivaslar falan var. Evet, bunlar erken yıkılanlar. Bu benim kendi beyazım. Evet. Allah başlarına kaza bela vermesin. Ee, bu kuşların içinde turnuvaya kaldıracağımız kuş da var. Hazırladığımız kuş da var. Şu Arap yavru kuşumuz. Dişi bir kuşumuz. Onu inşallah kupa için hazırlıyoruz. Tabii biraz daha nefeslenmesi lazım. Tabii önümüzde vaktimiz olduğu için. Evet, iki tanesi gayet yukarıda şu anda. Siz ne yapıyorsunuz? Diğer ikisini yukarıda göremiyorum arkadaşlar. Onlar iyice e, yukarıya çıktılar galiba. Şu anda gözden kaybettim. Evet, Şahin geldi arkadaşlar. Ağzından yel alsın. Bakın geldi. Oo, hatta bir tane değil. İki tane birden geldi. Şunlara kuş göstereyim ben. O yüzden diğer iki kuşumuzu, iki kuşumuz gözükmüyor. Evet, gelin hadi bakayım. Evet. Beyazımız geldi. Kuşumuzun biri bu tarafta. Evet. Şahinler gözükmüyor. İnşallah, inşallah gitmişlerdir. Akıllı oğlum benim. Hemen indin değil mi? Evet. üç, altı. Evet, kuşlarımızdan üç tanesi şu anda ortada yok arkadaşlar. Çok büyük bir olasılıkla e, yukarıdaki tehlikeyi hissedip kayboldular. Tabii başlarına bir, bir şey gelmezse geleceklerdir kuşlarımız.
Tabii bu arada da diğer kuşları gözümün ucuyla süzmeye çalışıyorum. Daha hala göremedim. Hadi gelin bakayım hadi. Evet, şu tarafa geçeyim de kuşlar insin arkadaşlar. Evet. Önümüzde kısa zaman olduğu için, günler kısa olduğu için arkadaşlar böyle boş bulduğumuz vakitlerde ne olursa olsun kuşlarımızı uçurmaya çalışıyoruz. Bunu da elimden geldiği kadar sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Yaklaşık e, üç dört günden beridir, evet, bir tane de kuşlarımızın arasına e, yabani girdi. Dün de bir tane yabani geldiydi. Tabii onu hemen kovaladık buradan. E, yabani kuş sokmuyoruz arkadaşlar. Kuşlarımızın daha yeni aşılarını yaptırdık. Evet. Kuşlarımız burada. Ama üç dört tane kuşumuz hala kayıp. Ve inanın e, gökyüzünde de görmüyorum. Kayıp kuşlardan birisi de bu hediye gelen yeni beyazımız. O kayıp. Anladığım kadarıyla Sırp kayıp. Bir tane de e, arka tepe Sivas kuşumuz kayıp. Çok büyük bir olasılıkla kendilerini yukarıya çektiler. Şunları hedefe doğru iteleyeyim. Hadi bakayım, yavaş yavaş gidin bakayım hadi. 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 Bu karşı çatıda da bir tane beyazımız var. Bu da yeni kuşumuz arkadaşlar. Bu da hediye geldi. Ön tepe bir Ankara kuşu. Bu da yeni yeni uçmaya başladı. Buna da yeni uçum veriyoruz. Daha etrafı bilmiyor. Dama kondu. Bırakacaktır inşallah. Evet. Kuşlarımız da yavaş yavaş inmeye doğru geliyorlar.
Evet, diğer diğer kardeşler kayıp. Şu anda e, yukarıda atmacaları görmüyorum. Ya işte böyle arada sırada uğruyorlar arkadaşlar. Sağ olsun bu kardeşler pek kuşlarımı rahatsız etmedi ama e, tabii tehlike tehlikedir. Bir de e, bu aralar mecbur toplu kuş uçurduğumuz için eğer açsa yapacak bir şey yok. Öyle ya da böyle alıyor. Evet, bunlar da kendilerini iyice uçuma vermeye başladılar. Ben inecekler diye beklerken. Evet, kuşlarımızdan birisi geldi. Ee, Sivas'ımız geldi arkadaşlar. Kuşlara katıldı. Ee, beyaz da Sırp kuşumuz kayıp. Herhalde onlar da büyük bir ihtimalle buralarda bir yerlerdedirler. Eğer havadaki tehlikeyle karşı karşıya gelmedilerse. Kuş uçacak arkadaşlar. Kuşlar ne olursa olsun uçacak. Eğer bir kuşun mazereti yoksa az da olsa çok da olsa o kuşun uçması lazım. E, kümeste yattıktan sonra kuşun bir kıymeti kalmıyor. Elimden geldiği kadar kuşum az da olsa, az da uçsa, çok da uçsa uçurmaya çalışıyorum. Ama doğru ama yanlış. Ben de bunu yapmaktan hoşlanıyorum. Bu hava şartlarında genelde kardeşlerimiz kuşlarımızı, kuşlarını kümeste tutmayı yeğliyor. Vallahi ben kuşun müsait olduğu her zaman da uçuruyorum. Ben kışın karda da uçurdum. Yağmur hariç her türlü hava şartlarında kuş uçuruyorum. Zamanım olursa. Bakın görüyorsunuz kuşlar dikilmeye başladılar. Bu da neden kaynaklanıyor? Kuşlarımızı devamlı uçurduğumuzdan uçurduğumuz için oluyor. Evet, kuşumuzun biri geliyor.
Bugün on dakika uçar, yarın yirmi dakika olur. Zamanla daha da arttıracaklardır. Bu da kuşlarımızın son halini görmek için bize iyi bir referans oluyor. Uçurmadığımız kuş hakkında fazla bir bilgimiz olmuyor arkadaşlar. O yüzden kuşları uçurmamız lazım. elliye yakın kuştan yirmi beşe kadar indirdim. Bundaki en büyük faktör de kuşları uçurup gördüğümüzden dolayı. E, uçurmasaydık bu kuşlar hala kümesimizde olacaklardı. Herhangi bir bilgiye sahip olamayacaktık. Evet, bu da diğer bir Sivas'ımız. O yüzden kuşları uçurmak lazım arkadaşlar. Evet, geliyor. Bakın e, kuşlarıma doğru süzüldü bir tanesi. Şöyle yakına doğru alayım. Evet, evet arkadaşlar şurada. Tabii kuşlar da onun farkına varıyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar uçuracağız. Bol bol uçuracağız. Ona göre kuşlarımız hakkında bilgi edineceğiz. Bu bilgi sayesinde de elimizdeki tutacağımız kuşları ayıracağız. Ona göre de kuşçuluğumuza devam edeceğiz. En azından ben öyle yapmaya çalışıyorum. İnanın uçmayan hiçbir kuşu kümesimde tutmuyorum. Sadece bir iki tanesi hariç. Onlar da zaten hiç uçurmadığım kuşlar. Uçmalarından da bir şey beklemiyorum zaten. Onlar kümesimizin artık dikili taşları oldular. Onların da yavrularını uçururuz. Onun dışında ne var ne yok hepsini uçuruyorum arkadaşlar. Yeni gelen, gelmeyen ne varsa. Bakın görüyorsunuz toplu halde uçuruyorum kuşları. Bunların hemen hemen hepsi kendi kümesimin yavrusu. Eliye eliye bunlar kaldı. Bunların içinden de gidecekler var tabii. Ama daha uçmaları gerekiyor. Daha iyi görmem gerekiyor bunları. Bana hitap etmeyenlerin hepsi tekrar geri gidecek. Evet, iki tane kuşumuz kayıp. Sırp kuşumuz kayıp. Bir de beyaz kuşumuz kayıp arkadaşlar. Onun dışındaki kuşlarımız tamam. Oldu arkadaşlar, bugünkü uçum videomuz bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için, videomu seyrettiğiniz için Allah razı olsun. İsviçre'den tekrar herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.